Alır alır. Biz de şimdi arkadaşlar Selo kankimle ana sokaklarda tır sürüyoruz. Kurallara uysan oğlum, ne yapıyorsun? Buna dikkat et bak. Dengesiz dengesiz hareketler yapıyor. Kanki sana bir araç kamerası alalım ya.
Alacağım ya.
He?
Almam lazım.
Bak şuraya şöyle.
Senin bak sende iki tane var ya ön arka.
Evet.
Birini buraya koyacağım ortaya.
O seni çekecek.
Bir de şu şeyi kaldıracağım şunları, tamam mı? Şunları kaldıracağım, bir de yatağa koyacağım.
Aynen.
Yataktaki de hem beni görecek hem yolu görecek.
O ana kamera.
He.
Benim arkaya taktığım kamerayı da sen öne koy. Senin yüzünü çeksin, muhabbet edersin.
Yüzümü mü çektim buradan ya da şuradan böyle direkt kabin içi mi yapayım?
Fark etmez. İkisi de olur.
Hani hem yolu göster hem kabini göster.
Aynen.
Çünkü onu yapan bir tane YouTuber'ı gördüm, hoşuma gitti. Bir caddeye çıkmaması.
Zaten şu an size yasal muhabbeti geliyor ya, şey yasak. Girme oğlum, nereye giriyorsun ya? Bekle ya.
34, 58 beklemede kal.
58 neresiydi? Sivas mıydı?
Sivas.
Sivas'a selam olsun. Zaten burası Sivaslı dolu.
Uğurlar olsun. <laughs>
<laughs> Buradan tüm Sivaslı arkadaşlarımıza selam olsun.
Sivas arkadaşlarımıza. Bir müzik açalım pampa.